Mesaj okumak istiyorum. Gazze'de bir kadının kendilerine destek mesajı gönderenlere yolladığı sesli not. Bunun Türkçe tercümesinde şunu söylüyor. Beni güçlendirmek için bana mesaj yollamanızı anlıyorum. Ama sizi temin ederim ki Gazze'nin dışarısındaki insanları güçlendirecek ve onlara umut olacak bir savaş meydanında olanlar bizleriz. Çünkü elhamdülillah Allah'a yakın bir imana kavuştuk. Allah bu gece bize mucizeler gösterdi. Mucizeleri gözlerimizle gördük. Bombalama şimdiye kadar gördüğümüz hiçbir şeye benzemiyordu. Hayatımda bu kadar sağır edici ve korkunç bir şey duymadım. Ama Allah'a çocuklarıma uykularında huzur ve sükunet vermesi için dua ettim. Vallahi Allah'a yemin olsun ki gece boyunca hiçbiri uyanmadı. Sizi sebat üzerinde tutmak isteyenler biziz ve sizlere diyoruz ki Allah'ın bizi şereflendirdiği gibi Rabbim de sizleri şereflendirsin ve size de bu dereceyi nasip etsin. Aynı sebat ve yakın iman seviyesine ulaştırsın. Bu vasiyetimi size emanet ediyorum ve herkese anlatmanızı bekliyorum. Çocuklarınıza bu topraklarda Allah'tan başka ilah yok diyen kavmin yaşadığını anlatın. Bu topraklarda Allah'ın dinine sadık ve sarsılmaz bir topluluk var. Biz sadece İsrail'e değil, dünyadaki tüm baskıların kaynağı olan Amerika'ya karşı savaşan küçük bir grup insanız.